Merhaba değerli arkadaşlar. ÖSYM'lik zor bir türev sorusu daha çözelim istedim. Bir önceki videomuzda da çok kaliteli tam türevin tanımını veren bir sorumuz vardı. Onu mutlaka izleyin. Onun arkasından yine türevin ikinci tanımı, yani bu sefer gerçekten türevi tam anlayacağınız bir tanım. Oradan yapacağımız bir soru. Hocam başka yolla yapılır mı? Çarpım türevinden yapılır ama çok zamanınızı alır. Çok kısa yoldan, pratik bir yoldan bu kanala özel öğrenciler için çözüyorum arkadaşlar. Evet, nasıl çözeceğiz? Sorumuz bu. Fx eşittir x eksi 1, x eksi 2, x eksi 3 böyle gidiyor. X eksi 49. F'in türevi 48'i soruyor arkadaşlar. Çarpım türevinden gidersek çok işimiz uzun sürer. Biz kısaca ne yapıyoruz? Limitin diğer tanımı. Limit x 48'e, pardon, türevin diğer tanımı. Türevin diğer tanımından limit x 48'e giderken fx eksi f48 x eksi 48. Evet, iki tane var. Bir h'a bağlı olan h 0'a giderken onunla ilgili bir soru çözmüştüm. Bir önceki videomuz onunla alakalı. Onu da mutlaka izleyin. Arkasından bu da türevin ikinci tanımı. Limit x 48'e giderken fx eksi f48 x eksi 48'den ben bunun türevini alabilirim. Hocam nereden çıktı? Bana başa alıyorduk, yana atlıyorduk, çarpım türevi yapıyorduk. Bunları yapmayacağız mı? Arkadaşlar limit aslında türevin anasıdır. Türevin anası limittir. Limiti anladıysan zaten bu türev sorusunu halledebilirsin çok rahat. Fx'i yerine yazdınız arkadaşlar. X eksi 1, x eksi 2 böyle yazdık. X eksi 48, x eksi 49'u yazdık arkadaşlar. F48 arkadaşlar, F48 burada 48 yazıyorsunuz. 48 eksi 1, 48 eksi 2, 48 eksi 3. Burada 48 eksi 48'den ne gelecek? 0 gelecek. 48 eksi 48 0 olduğu için F48 0'dır arkadaşlar. Bölü x eksi 48. Limit x 48'e giderken tabii ki fışt fışt gidiyor arkadaşlar. Hemen ne yapıyoruz? 48'i yerine yazıyoruz burada artık. Belirsizlik ortadan kalktı. 48'i yerine yazarsak 47, 46, 45 böyle gidiyor. Artık 0 olmayacak. O gitmişti zaten. 1 bundan önceki x eksi 47'den 48 eksi 47'den 1 gelir. Buradan 0'ı atladık. Eledik yani. 48'i burada yerine yazarsak eksi 1 gelir arkadaşlar. Bu da ne olur? 47 faktöriyel. 48'i yerine yazdığınızda 47, 46, 45 diye gidiyor. Dolayısıyla buradan 47 faktöriyel geldi. Başında ne var? Eksi 1 var değerli arkadaşlar. Evet, x 48'e giderken 48 eksi 1'den 47, 46, 45, 44 derken 0 olmuyor artık. Buradan eksi 1 geliyor. Burası 47 faktöriyel. Eksi 1 çarpı 47 faktöriyel eksi 47 faktöriyel olur değerli arkadaşlar. Bu kadar basit. Evet arkadaşlar, bir önceki videomuzda izlemenizi tavsiye ederim. Türevin gerçekten mantığını çok güzel anlatan sorular çözmeye devam edeceğiz. Kanalımıza abone olun. Yorum yapmayı, like atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.